Foça her zamanki gibi muhteşem coğrafyasıyla bütün sporcularımızı çok güzel ağırladı. on üç kulüpten yüz beş tane rüzgar sörfçümüz yarıştı. Biz Foça'yı yelkende çok uzun yıllardır çok seviyoruz ve mümkün olduğu kadar da burada olmak istiyoruz. Bu koyumuz da, Foça'nın bu koyu da ve Beach, e, Phokaia Beach Resort'umuz da bize mükemmel bir ev sahipliği yaptı. E, Bütün sporcularımız çok mutlu, çok güzel yarışlar bitti, mutluyuz.
Teşekkür ederim. Bu sezonun ilk yarışıydı.
Evet.
Ee, diğerleriyle ilgili ve bu yarışı değerlendirme imkanınız var mı acaba?
Şimdi slalom, yani rüzgar sörfünün slalom sınıfında e, çok ciddi bir büyüme var.
Evet.
Yani geçmişte üç dört kulüple yaptığımız yarışı şu anda on üç kulüp yüz beş sporcuyla yapıyoruz. Bundan sonra da iki etabımız daha olacak ve Alaçatı etabıyla bitecek e, bu e, sörf ligimiz. E, ve bu ligin sonunda da e, yine rüzgar sörfünde milli formayı giyecek sporcularımızı seçiyor olacağız. Onun için e, hem keyifle izliyoruz hem de dikkatlice yarışları takip ediyoruz.
Evet, üç günden beri biz takip ediyoruz yarışmaları. Dünya birincisi olan sporcularımızla da röportajları yaptık. Yani bu şimdi bizim milli takım seçmeleri ayrıyeten e, şampiyonalara hazırlık süreci.
Tabii, tabii. Yani biz farklı yarışlarda, farklı liglerle, farklı sınıfların milli takımlarını seçiyoruz. Hem Türkiye Yelken Federasyonu'nun Yelken Ligi dediğimiz daha küçük yaştaki sınıfları seç, çocukları seçtiğimiz bir ligimiz var. Burada da rüzgar sörfçülerimizi seçtiğimiz işte U on yedi ve U yirmi bir, yani yirmi bir yaş altı ve on yedi yaş altı çocuklar için puan veren bir seçme yarışı ayaklarından bir tanesi. Yani rüzgar sörfü sizinlerin de izlediği gibi görseli de çok güzel olan bir spor.
Evet.
İnşallah bundan sonra da çocuklarımızın yavaş yavaş diğer sınıflara da, diğer yelken boylarına da adım atmalarını bekliyoruz tabii.
Peki şöyle bir şey var. Ee, biz sporculardan ve konuklarımızdan çok olumlu tepkiler aldık Foça için.
Evet.
Ee, Alaçatı'nın alternatifi olabilir mi? Şimdi dünyada Alaçatı yeri çok ayrı. Ama Foça'dan da rüzgarı, konumu çok e, güzel tepkiler var.
Evet. Evet. Sen
Sürdürülebilir olacak mı Foça?
kesinlikle Foça'da zaten e, şu anda üç tane yelken kulübümüz var. Bir tanesi özellikle rüzgar sörfünde iddialı bir kulüp. E, yani Alaçatı evet rüzgar sörfü ve slalom için e, bir marka haline gelmiş ama e, Foça'nın da çok uzun yıllardır zaten yelken sporcularını doğurduğu, ev sahipliği yaptığı kulüpleri var. Rüzgar sörfünde de en az e, Alaçatı'nın rüzgarı kadar teknik olarak mükemmel bir rüzgar var. Biz bundan sonra da birçok yarışımızı Foça'da yapmak istiyoruz. Dediğim gibi çok güzel ağırlandık e, ve birçok kurumun desteğini aldık. Onun için keyifle geleceğiz tekrar Foça'ya.
Teşekkür ederim.